Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bu videoda kainatın yaratılışıyla alakalı olarak gökler meselesini inceleyeceğiz. Göklerle alakalı olarak bulabildiğim tüm ayet ve hadisleri bu videoda size aktarmaya çalışacağım. Ve ben meseleyi anlattıkça bugün modern bilimin bize anlattığı kainat sistemiyle İslam'da bize anlatılan kainat sisteminin tamamen farklı olduğunu göreceksiniz. Hem dini olarak hem de bilimsel olarak gerçek bilimden bahsediyorum. Yani çarpıtılmayan dinden ve bilimden bahsediyorum. Gerçek kainat sistemi, gerçek yaratılış bambaşkadır. Bugün bize anlatıldığı gibi değildir. Şimdi ayetlerden okumaya başlayalım. Fussilet suresi 12. ayette şöyle geçiyor. Onları, yani gökleri 2 gün içinde 7 gök olarak yarattı. Her bir gök tabakasına emrini vahyetti. Dünya semasını kandillerle süsledik. Yani yıldızlarla. Ve şeytanlara karşı koruduk. Bu izzet sahibi her şeyi mağlup eden El-Aziz ve her şeyi bilen El-Alim olan Allah'ın takdiridir. Ali İmran suresi 189'da da şöyle geçiyor. Göklerin ve yerin hakimiyeti, egemenliği Allah'a aittir. Allah her şeye kadirdir. Dikkat ederseniz gökler ve yer olarak geçiyor. Normalde böyle ayete baktığımız zaman birden fazla gök olduğunu anlıyoruz ve bir tane yer olduğunu anlıyoruz. Ama hadislerde yerler olarak da geçiyor. Yani birden çok yer olduğu da geçiyor. O yüzden hepsine beraber baktığımızda göklerin de yerlerin de çok olduğunu anlıyoruz. Yani 7 kat gök ve 7 kat yer. Enbiya suresi 32. ayette şöyle geçiyor. Gökyüzünü üzerlerine düşmesin diye korunmuş bir tavan yaptık. Onlar onun ayetlerinden yüz çevirmişlerdir. Bakın Rabbimiz burada diyor ki gökyüzünü üzerlerine düşmesin diye korunmuş bir tavan yaptık. İleride diğer ayet ve hadisleri de okuduğum zaman bu korunmuş tavanın nasıl bir şey olduğunu anlayacaksınız. Yani ne içeriden dışarı bir şey çıkabiliyor ne de dışarıdan içeri bir şey girebiliyor. O gök dediğimiz şey, o tavan dediğimiz şey veya gök kubbe, göğün sınırları serttir. Oradan bir şey çıkamaz, bir şey de giremez. O göğün altında insanlar ve cinler imtihan oluyorlardır. Yani bu dünya sınırları içinde imtihan oluyorlardır ve kıyamet kopana kadar bu sistem böyle devam edecektir. Ta ki kıyamet koptuğunda o güne kadar şaşmayan düzen şaştığında, her şey darmadağın olduğunda, işte o zaman insanlardan ve cinlerden iman etmiş olanlar, Müslüman olanlar bu tavanı aşıp yükseleceklerdir. Başka bir ayete geçiyorum. Fussilet suresi 11. ayet. Sonra duman halinde olan semaya yöneldi. Ona ve yere isteyerek veya isteksizce gelin dedi. O ikisi isteyerek geldik dediler. Bakın Rabbimiz yaratılışı anlatırken Diyor ki sema duman halindeydi. Ona ve yere dedik ki isteyerek veya istemeyerek gelin. O ikisi isteyerek geldik dediler. İşte Rabbimiz bu duman halindeki semadan sert bir tabaka yaratıyor. Yani o tavan dediği sert tabakayı yaratıyor. Yeri de dünyanın altına yayıyor ki orada yarattığı canlılar yerin üzerinde hareket edebilsinler. Bazı kişiler bu ayetleri alıp bugünkü Big Bang teorisine uyarlamaya çalışıyorlar. Akılları sıra İslam'ın gerici olmadığını, ileriye ışık tuttuğunu göstermek istiyorlar. Fakat bunu yaparak çok büyük hataya düşüyorlar. Çünkü kafirlerin bilim adı altında uydurduğu yalanları ve teorileri İslam'la bağdaştırmaya çalışıyorlar. Allah Azze ve Celle Big Bang dediğimiz bir patlamayla da yaratamaz mıydı? Yaratırdı tabii ki. Biz bunu inkar etmiyoruz ama bu ayette Allah buna işaret etmiyor. Siz alıp onu bize bilim olarak sunulan, modern bilim olarak sunulan ve kabul görmüş bir şeye entegre etmeye çalışıyorsunuz. Hiçbir delil olmamasına rağmen sırf İslam'ı işte ileriye ışık tutan bir din olarak göstermek için. Bu her ne kadar iyi niyetle de yapılsa kesinlikle doğru bir şey değildir. Biz Allah Azze ve Celle'nin ayetlerde söylediklerini olduğu gibi kabul ederiz. Kendi istediğimiz yere çekmeye çalışmayız. Tur suresinde de şöyle geçiyor 44. ayette. Şayet mucize olarak gökten bir parça düşse yine de inanmaz, inatla üst üste binmiş buluttur derler. Allah inkar edenleri anlatırken diyor ki onlara gökten bir parça düşürsek yine de üst üste binmiş buluttur derler. Yine inanmazlar, yine inat ederler. Biz burada şunu görüyoruz, inkarcıların inatlarını görüyoruz. Ayrıca göğün, hani tavan demişti ya Rabbimiz diğer ayette, sert bir yapı olduğunu ve göğün sınırı olduğunu görüyoruz. Buradan bir şey dışarı çıkamıyor, bir şey içeri giremiyor. Ve Allah Azze ve Celle diyor ki o sert yapıdan bahsederken, gök kubbe diye bahsederiz. Ondan bahsederken diyor ki oradan bir parça düşse, o kubbeden koparsak, kırsak, düşürsek derler ki üst üste binmiş buluttur. Yine iman etmezler. Araf suresi 54. ayette de şöyle geçiyor. Şüphesiz ki sizin Rabbiniz 6 günde gökleri ve yeri yaratan, sonra arşa istiva eden Allah'tır. Gündüzü ısrarla kovalayan geceyle örter. Güneş, ay ve yıldızları emrine amade kılıp boyun eğdirendir. Dikkat edin, yaratmak da emretmek de Allah'a aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Şimdi bunları başka videolarda daha detaylıca anlatacağım için çok burada detaya girmek istemiyorum. Ama şunları bilmeniz yeter. Rabbiniz 6 günde gökleri ve yeri yaratan diyor. Buradaki 6 gün dünya sayısıyla bir 6 gün değil. Biz nasıl dünyada aya bakıyoruz ya da güneşe ya da yıldızlara, çeşitli kavimler çeşitli gök cisimlerine bakarak yılı aylara bölmüşler.
Ve yine saatleri belirlemişler. Yani buradan da şunu anlıyoruz. Dünyanın kendine ait bir düzeni var ve biz o düzene göre, o gök cisimlerine göre saat belirliyoruz. Ama Allah Azze ve Celle'nin burada bahsettiği olay bambaşkadır. Daha o zaman gökler ve yer yoktu, dünya yoktu. Orada 6 gün diye bahsedilen gün meselesi, oradaki zaman meselesi dünya zamandan farklı bir zamandır. Ve Allah Azze ve Celle'nin bu zamana boyun büktüğü haşa anlaşılmasın. Yani Allah zamandan münezzehtir. Zamanı yaratan Allah'tır zaten. Burada Allah Azze ve Celle zamanı yaratmış ama dünya zamanı değil. Farklı bir zaman yaratmış ve bu zamana göre göklerin ve yerin yaratılışından bahsediyor. Ki Allah Azze ve Celle bu zamandan da münezzehtir.
Bu meseleyi şu şekilde düşünün. Nasıl Allah Azze ve Celle'nin meleklere ihtiyacı yoksa, ol dediği zaman her şey oluveriyorsa, ama yine de emirlerini yerine getirmek için melekleri yarattıysa, tamamen öyle dilediği için bunu yaptıysa, aynı şekilde dünyaya ve dünya sınırlarının dışına bir zaman koymuş Rabbimiz, bir zaman dilimi koymuş. İkisinin de ölçüsü birbirinden farklı. Yine buna da Allah Azze ve Celle'nin ihtiyacı olduğu için değil, bunu yaratmayı dilediği için yarattı.
Sonra arşa istiva eden Allah'tır diyor. Allah'ın arşa istiva etmesi meselesini daha önce de anlatmıştık zaten. Bizim üzerine bastığımız şu yeryüzü arzdır. Onun üzerinde 7 kat gök vardır. Ki biz sadece dünya semasına güç yetirebiliyoruz, onu görebiliyoruz. Bu 7 kat göğün arkasında su vardır. Suyun arkasında Allah'ın kürsüsü vardır. Onun da arkasında, yani arkasından kastım üstünde Allah'ın arşı vardır. Ve Allah arşa istiva etmiştir. Burada istiva etmenin ne anlama geldiğini biz bilmiyoruz. Gaybi bir mesele. Aynı işte gökler ve yer yaratılırken geçen zaman gibi, onu da bilmiyoruz ayrıntısıyla. Onu en iyi bilen Allah'tır. Allah 6 gün dediği için 6 gün kabul ediyoruz. Allah Azze ve Celle arşa istiva ettim dediği için aynen bu şekilde kabul ediyoruz. Yoksa bunun bir insanın masaya oturmak gibi olduğunu falan düşünmüyoruz. Ki Allah mekandan münezzehtir. İnsanın böyle herhangi bir yere oturması, yerleşmesi gibi bir yere yerleşmekten, oturmaktan münezzehtir. Böyle düşünmüyoruz. En doğrusunu Allah bilir diyoruz, gaybi mesele olduğu için. Mülk Suresi 3. ayette O Allah ki her biri diğerinin üzerinde ve birbirine uyumlu katmanlar halinde 7 gök yarattı. Özünde merhamet sahibi olan Rahman'ın yaratmasında hiçbir uyumsuzluk, tutarsızlık göremezsin. İşte yarattıkları ortada. Çevir gözünü, bir açık gedik görebilecek misin? Yine Mülk Suresi 4. ayet, bir sonraki ayet. Sonra kusur aramak için 2 defa daha göz at. Göz hiçbir şey elde edememiş ve yorulmuş olarak sana dönecektir. Yasin Suresi 81. ayet. Gökleri ve yeri yaratan kimse onların benzerini yaratmaya kadir olmaz mı? Elbette kadirdir. O çokça yaratan El-Hallak, her şeyi bilen El-Alim'dir. Yasin 82'de de bir şey dilediğinde emri ona ol demesidir. O da oluverir.
Rabbimiz burada ahiretten bahsediyor. Bakın Yasin 81'de diyor ki gökleri ve yeri yaratan kimse onların benzerini yaratmaya kadir olmaz mı? Yani ahiret hayatından bahsediyor. Diyor ki bir hayatı yarattık size zaten. Bakın varsınız. Gökleri yarattık, yerleri yarattık. Siz görüyorsunuz bunları. Hayvanları yarattık, bitkileri yarattık. Her şeyi yarattık. Bütün bu sizin şahit olduklarınızı yaratan, bunların bir benzerini yaratmaya kadir değil midir? Dünyayı yaratan, ahireti yaratmaya kadir değil midir? Düşünmez misiniz? Allah düşündürüyor insanları. Yasin suresi 83. Her şeyin otorite ve hükümranlığını elinde bulunduran Allah eksikliklerden münezzehtir. Ona döndürüleceksiniz. Rad suresi 2. ayet. Allah odur ki gökleri direksiz bir şekilde yükseltti. Siz onu görmektesiniz. Sonra arşa istiva etti. Güneşe ve aya boyun eğdirip emrine amade kıldı. Her biri belirlenmiş bir süreye kadar bir yörüngede akıp gider. Her işi çekip çevirir, idare eder. Rabbinizle karşılaşacağınıza yakinen inanın diye Allah ayetlerini detaylı bir biçimde açıklar. Rabbimiz diyor ki güneşe ve aya boyun eğdirip emrine amade kıldı. Her biri belirlenmiş bir süreye kadar bir yörüngede akıp gider. O belirlenmiş bir süre kıyamet vaktidir. O zamana kadar bu düzen şaşmaz diyor Rabbimiz. Ve gördüğünüz gibi güneş ve ayın bir yörüngede kıyamete kadar hareket ettiğinden bahsediyor. Yani güneş ve ay bizim üzerimizde dönmektedir. İnsanların üzerinde gökte dönmektedir. Bütün gök cisimlerinin bir yörüngesi vardır. O yörüngede akıp giderler. Bugün modern bilim bize güneşin sabit olduğunu, dünyanın güneş etrafında döndüğünü söylüyor. Son zamanlarda yeni bir teori de çıkardılar. Güneş de hareket ediyormuş ama o dönmüyormuş. O dümdüz ilerliyormuş Samanyolu galaksisinde. Bilinmeyen bir yere doğru. Yani herhangi bir şeyin çevresinde dönmüyor dünya gibi ya da ay gibi. İşte saçmaladıkça saçmalıyorlar. Normalde dünya hayatı insanların ve cinlerin imtihan olması içindir. İnsanlar özeldir, cinler özeldir, akıl sahibi varlıklardır. Allah Azze ve Celle bütün gök cisimlerini, yıldızlar, güneş, ay hepsi bu varlıkların üzerinde döndürüyor gökte. Belli bir zamana kadar ve o zaman gelince kıyamet kopacak ve hesap vakti gelecek. Bu gerçeği saklamak için enteresan teoriler üretiyorlar ve insanları koskoca evrende böyle sıradan savrulmuş bir şekilde tesadüfen ortaya çıkmış basit varlıklar olduğuna inandırmaya çalışıyorlar. Ki Allah'ı unuttursunlar, imtihanı unuttursunlar, bu gerçekliği unuttursunlar. Rum suresi 25. ayette de şöyle geçiyor. Göğün ve yerin onun emriyle ayakta durması da onun ayetlerindendir. Sonra sizi yerden sura üfleyerek tek çağrışla çağırdığı zaman hemen kabirlerinizden çıkacaksınız. 26. Göklerde ve yerde olanların tamamı ona aittir. Hepsi ona boyun eğmiş, teslim olmuşlardır.